Evet arkadaşlar merhaba. Ölçülendirme ayarlarımıza devam ediyoruz ve ölçülendirme komutlarını işleyeceğiz. D Enter. Dış ölçü stilini ayarlamıştık. Tekrar New diyoruz. Bu sefer de iç ölçü. Continue diyoruz. Devam et. Biraz önceki ayarladığımız ayarlar aynen geldi. Değiştirmek istediğimiz bazı yerler varsa bunları değiştirmemiz mümkün. İç ölçüyle dış ölçü arasında bir fark istiyorsak bunu buradan yapabiliriz. Tek bir ölçü stiliyle büyük bir proje ölçülendirilemez. Çünkü farklı isteklerimiz, ihtiyaçlarımız olabilir. Örneğin rölöve restorasyon projesinde çapraz ölçüler işin içine girer, sürekli ölçüler işin içine girer. Bu yüzden birçok ölçü stilimizin olması gerekiyor. Yine projemiz bittikten sonra çıktığı ayarları yapılırken vaziyet planını küçültüp detayları büyüttüğümüzde, ölçeklerine getirdiğimizde kendi ölçüsünde ölçülendirebilmemiz için yine farklı ölçü stillerine ihtiyaç duyuyoruz. 1/20, 1/10, 1/5 gibi ayarlar yapmamız gerekiyor. Bunu da başka bir videomuzda işleyelim. Şimdi burada benim yapmak istediğim iç ölçüde şuradaki uzatma çizgilerini kapatmak istiyorum. Ve tekstimi de bir miktar küçültebilirim. Onaylıyorum. İki tane ölçü stilim oldu. Kapatıyorum close diyerek. Bunları nerede görebilirim? Annotate kısmında tıklarsam burada iç ölçü, dış ölçü ve standart mevcut olan, AutoCAD'in içinde mevcut olan ayarları görebiliyoruz. Buradan hangisini yapmak istiyorsanız tıklayıp aynı layer gibi burada görünmesini sağlayarak bu ayarlarda çizim ölçülendirme yapabilirsiniz. Şimdi şöyle, daha doğrusu niçin kapattığımı göstereyim iç ölçünün uzatma çizgilerini. Şimdi Şurada bir toplam ölçü verdim iç kısımda. Bir de şöyle verelim. Bir yatayda bir de düşeyde. Şimdi uzatma çizgileri eğer açık olsaydı şurada üst üste çizgilerim olacaktı. Üst üste çizgiler projelerde çok fazla hoş olmaz. Çıktıda eğer kalınlıkları da farklıysa, eğer kalınlık atanmışsa estetik açıdan hoş görünmeyecektir. Bu sebeple iç ölçülerin uzatma çizgilerini kapatabiliyoruz. Ama açıklıklarda uzatma çizgisine ihtiyacımız var. O yüzden ikinci bir iç ölçü atanabilir. Yani söylemek istediğim şu. Buradaki pencerenin nereden ölçüldüğünü göstermek durumundayız. Sadece buradaki oblik aracı yeterli olmaz. Şöyle bir çizgiye ihtiyaç duyuyoruz, uzatma çizgisine. Yani bu kısımlarda ihtiyaç duymazken, çünkü burada duvar çizgisiyle çakıştığı için uzatma çizgisi burada bu şekilde olması gerekirken burada ihtiyaç duyuyoruz. Yani ikinci bir iç ölçü stili atayarak buradaki açıklıkları ölçmek için kullanabiliriz. Mesela buradaki kapının açıklığını verebilmek için böyle bir yol deneyebiliriz. Şimdi ölçülendirmede dikkat etmemiz gereken noktaları öğrenelim. Şimdi dal komutuyla buradan tabii dış ölçüyü aktif etmem lazım. Buradan dış ölçüyü alıyorum. Şimdi öncelikle açık olan kısımlar, yani doluluk, boşluk bölümler varsa girinti çıkıntı, yani projenizde eğer şöyle bir duvar devam ediyorsa, şöyle bir duvarımız olsun. Yani burada bir girinti söz konusu. Şöyle aşağıya doğru da devam etsin.
Şimdi burada bu kısmı ölçtük. Daha sonra ikinci aşamada buradaki girinti çıkıntılar, yani önce doluluk boşluklar, eğer şurada bir pencere olsaydı yine onu da buradaki ilk sıra gibi gösterecektik. Doluluk boşluklar şöyle. Şimdi de toplam ölçü. Yani buradan buraya kadar olan mesafe. Şöyle. Buradaki aralıklar eşit olmalı. Buradaki yapıya olan uzaklık da yine uygun biçimde belirlenmeli. Kesit çizgisine göre, işte kapı pencerelerin ölçülendirmeleri gösterimlerine göre belirlenmeli. Yani çok uzak değil, çok da bitişik olmayan bir mesafede ayarlanabilir. Belli bir sayı girilebilir ölçülendirmeyi yukarıya doğru çekerken. Bu aralıklar da aynı şekilde ama göz kararımız iyi ise göz kararımıza göre de bunları estetik biçimde, göze hoş gelecek biçimde ayarlamamız mümkün. Şimdi de ölçülendirme ayarları komutlarını görelim. Dal komutu en çok kullandığımız dim aligned, yani hizalı ölçülendirme. DLI komutumuz DLI dim linear. Bu da düz olan yerleri ölçülendiren komutumuz DLI. Şöyle. Şöyle eğri bir duvarda DLI komutunu kullanmak gerekirse ya böyle ölçüyor veya yukarıya doğru çekiyor. Böyle bir ölçülendirme olmaz. Buradaki çizgiye paralel bir ölçülendirme yapmalıyız. Bunu sağlayan da dal komutu. DCO komutu ise arkadaşlar, DCO yani ölçülendirmeye devam komutu. Yani dal komutunu kullandıktan sonra bir mesafede şöyle kullandıktan sonra DCO komutuyla zaten buraya kilitleniyor. Girintilerimizi, çıkıntılar, doluluk boşluklarımıza tıklayarak ölçülendirmemizi devam ettirebiliyoruz.
Evet, ölçülendirme komutlarımız bu şekilde. Ölçülendirme ayarlarımızı nereden görebiliyoruz? Buradan ölçülendirme komutlarımızı menü üzerinden de görebiliyoruz. Dim linear, dim yani dli olarak gördüğümüz, dal olarak gördüğümüz. Burada açı ölçer var. Dan komutu. Burada da şöyle bir açıyı ölçmek mümkün. Dan yazarak bir buraya tıklayıp bir buraya tıkladığımızda açımızı ölçebiliyoruz. Yine yayları, daireleri ölçebiliyoruz buradaki ölçüyle ama bu biraz daha mimariye uygun olmuyor. Şöyle daha çok dalla ölçülendirme yapabiliriz. Yani buradan çap şöyle veriyor ama mimaride bu tür göster.